Klopilog 62. günden hepinize günaydın. 62. gün diyorum ama aslında birkaç hafta sonra Klopi'nin 5. yılı, burada ise 1. yılını kutlayacağız. Koskoca 5 yıl geçti Klopi ile birlikte. Nasıl geçti inanın hiç anlamadık. Bu zamana kadar da Klopi'nin hiç yıl dönümünü kutlamadık açıkçası. Açılış tarihimiz yılbaşına da yakın olduğu için belki hem yılbaşını hem de Klopi'nin 5. yılını bir arada kutlarız diye düşünüyorum. Ama nasıl bir organizasyon yapacağımı asla bilmiyorum. Furkan'la da daha bu konuyu henüz konuşmadık. İşte işin zor kısmını da burada anlıyoruz. Çünkü dışarıya çıkacak vaktimiz pek olmadığı için nasıl bir organizasyon yapacağımızı da bilmiyoruz. O yüzden belki de hiçbir şey yapamayız ama olsun, gönülden kutlarız Klopi'nin doğum gününü. Tabii ki sizlerden de fikir almak istiyorum bu konuda. Klopi'ye nasıl bir şey yapalım? Eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugünümüz de böyle geçti. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.